Arkadaşlar merhabalar. Bugün Google'ın Mountain View'deki yani San Francisco'daki ofisinde eğer bir yazılım mühendisi olarak çalışıyorsanız nasıl bir gün geçiriyorsunuz? Sizi nasıl bir ambiyans karşılıyor? Google'ın size tanıdığı olanaklar ne vesaire. Bunu bir video üzerinden hem sohbet şeklinde yorumlayacağız. Hemen aslında videoya geçelim ve hızlıca hem yorumlarımızı katalım.
Guys, we got a lot to do today, so let's get moving. One
Hemen bir şey söyleyeyim. Bu arkadaşımızın yaklaşık 1 milyona yakın aboneli bir kanalı var. Bu kanalda aslında böyle farklı farklı şeyler çekiyor, videolar çekiyor ve ben de oradan esinlendim. Dedim ben bu videoyu yorumlarken göstereyim.
of the cool things about working at Google is that you have access to every one of their offices in the world. So today I'm heading to the headquarters in Mountain View. Oftentimes I'll see coworkers taking a trip, maybe to New York or to some other country, and they might vacation a week and then work from that office for a week. So that's one of the cooler perks of working for a global company. I might go to Mountain View once every 2 weeks or so. It's a lot more crowded. They've got more food, more cafeterias, but they've also got a lot more people, and the traffic can be pretty bad getting in and out.
Bayağı güzel.
Let's check it out. I wanted to show it to you guys. It's time to find some breakfast.
Hangi üniversitenin şeyine benziyor? Kantinine benziyor böyle, yemekhanesine. O bayağı çeşitli yemekler var. Ya zaten Google size her türlü imkanı sağlıyor arkadaşlar. Özellikle yeme ve içme konusunda sınırsızsınız ve çok fazla çeşit var. Sabah kahvaltı gördüğünüz gibi.
All right, that was good. There's an excellent smoothie place around here. Let's go get some.
Burada özellikle göstermek istemiş. <laughs> Bu içeceklerde ve yiyeceklerdeki sınırsızlığı.
All right. This is the game room.
Oyun odası şöyle bir şey. Aslında Türkiye'deki vesaire de çoğu şirkette var arkadaşlar.
PBR. It's great.
Yani aslında gene Silikon Vadisi'nden esinlenildi. Şu anda yeni kampüslerin içerisinde Türkiye'deki şirketlerde PlayStation, Xbox vesaire buna benzer tüm bu şekilde oyun konsolları vesaire var zaten. Çalışanların daha eğlenceli vakit geçirmesi için vesaire. Ama ben hatırlıyorum benim kendi şirketimde mesela şey yoktu stajyerken. O ortamımız olmasına rağmen gidip de açıp açıkçası ne Xbox oynadık ne de PlayStation oynadık. Aklımıza bile gelmedi.
So since I don't have a desk here, I usually just find one of these empty meeting rooms that I can work out of. I'm going to get a bit of work done here, and I'll see you again at lunchtime.
Yalnız lunchtime aynen 40 dakika falan sürmüş herhalde şey. Meeting.
Now I'm on the bicycle. I heard there's a bowling alley somewhere, so I want to go check that out and see if I can show it to you guys.
Bu bisiklet var ya kullandığı arkadaşlar. O bisikleti istediğiniz gibi içeride kullanabiliyorsunuz. Normal ziyaretçi olarak gittiğinizde de bu bisikletler böyle sağda solda duruyor. Hani bizde nasıl Martı vesaire <laughs> var ya. Orada da Google'ın kendi bisikletleri. Çünkü büyük bir kampüs. Bildiğiniz üniversite kampüsü gibi farklı farklı binalar var. Her tarafta Google'ın farklı şeyleri çalışıyor. Yapıları vesaire çalışıyor. Yürüyerek bayağı geniş bir alan olduğu için zorlanabilirsiniz.
So we're on our way to the bowling alley and just taking a easy bike ride.
Bak G-Bus diyor. Muhtemelen o G-Bus'lar
Yeah, honestly, the first few weeks you're here,
Google içerisinde işte aynen servis tarzında taşıyor milleti.
it feels like Disneyland. There's a lot of fun buildings to visit. It's cool. Here we are.
Burası başka bir restoran. Çünkü diyorum ya o kadar büyük ki farklı farklı restoranlar ve kafeler var. Onu gösteriyor herhalde bize.
They wanted 15 to 20 minutes for a cappuccino. So I'm just going to skip it.
İşte kalabalık olmanın da maalesef bu kötü yanları var. Mesela butik bir şirkette olduğunuzda böyle hiç öyle bir sorunlarınız olmuyor ama burası bildiğiniz kalabalık bayağı. Bowling <laughs> salonu. Tam bir kampüs gibi ya.
There's a cafe around here that is reservation only. So let's check it out. So they weren't open yet, but that's fine. There's another cafe I want to show you, which is bigger.
Before we do that, I found a <laughs> garden. We got kale, chili peppers,
Bu olay çok güzel değil mi ya? Böyle bildiğiniz küçük bahçe ekiyorsunuz.
and just a variety of plants here.
Çok değişik. Şey mi acaba yemekhanede vesaire bunları mı kullanıyorlar?
It's cool to look at. All right, I found another meeting room. Now it's time to get back to work, do a little bit more, and then I'll see you next time at lunchtime. I'm going to try to get into lunch now. We're going to head over to Charlie's Cafe, which is pretty terrifying for me to go to. It gets crowded so fast, and it is the largest cafe with many food stations. The food's not that great, actually. It's just big, and I thought I would show it to you guys. I normally wouldn't choose to eat there, but since we're going there, I want to get there early. If I get there late, I'm not going to get lunch, and I might starve. Sometimes people ask me, is it better to work at YouTube or Google? And in my opinion, I prefer working at the YouTube campus because it's just far less crowded, and the location is nice too. It's right near San Francisco, so you have access to the city. Someone's hiking out there.
<laughs> Çok güzel, hoşuma gitti açıkçası. Tam bir kampüs havası ya. Bu şunu söyleyeceğim. Bu açıkçası benim hoşuma giden bir taraf. Neden diyeceksiniz? Şimdi bazıları şey istiyor. Böyle Wall Street tarzında tamamen işte ben başaracağım, ben yapacağım. Telefonlarım full çaldığı o böyle vahşi bir ortam istiyor ki daha fazla motive olsun. Ama ben sanki bu kolej yani aslında aynen bu kampüs tarafına daha yatkınım gibi. Daha hoş duruyor bence.
I remember when I first joined the company, I would bike around this
Siz acaba hangi taraf sizi daha çok mutlu eder? O Wall Street tarafında böyle o hustler kafasıyla böyle vahşi bir çalışma ortamı mı? Yani işte herkesin birbiriyle telefon konuştuğu, işte stock optionlar ya hisseler, farklı teklifler vesaire, o taraf mı hoşunuza gider yoksa daha bu tarz böyle relax ve kampüs?
area during my orientation week, and I'd be lost trying to figure out where everything was. Not so complicated. It's lunchtime.
Gördüğünüz gibi ya sınırsız her şey. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ve çeşit çok bol. Bu çok önemli. Mesela Türkiye'deki şirketlerin yemekhanelerinde vesaire de bazılarında yedim ben. Zaten geneli ticket veriyor ve dışarıda yiyorsunuz. Kendi yemekhanesi olanlar da bu kadar çeşit değil. Bildiğiniz normal üniversite yemekhanesi gibi 3 çeşit, 5 çeşit yemek yapıyorlar ama işte Google'da olduğunuz zaman gerçekten ayrıcalığınız var. Ya Google veya bunun gibi büyük bilişim devlerinde. Hele hele dünyanın en iyi, en zeki beyinlerin, zehir gibi beyinlerin olduğu bir yerse size tüm imkanları sağlıyorlar, tüm olanakları.
We got a bunch of food trucks out here. Let's go take a look. Yeah, I know. I'm not even hungry anymore. Let's go take a look around.
Bayağı iyi. Cidden güzel. Ya ben bile normalde böyle kurumsal bir yapıda vesaire çalışmak çok isteyen biri değilim.
I'm pretty
Tamamen böyle kendi girişimim olsun ve ya bir garaj bile olsa, küçük bir oda bile olsa ben orada çalışırım diyorum ama şu imkanlar gerçekten çok cazip kılıyor yani ve bunu <laughs> çoğu arkadaşımız ister diye düşünüyorum.
lost now. I have no clue where I'm going.
Kalabalıkmış burası. Şey de olabilir, hemen böleyim. Aslında belki 4-5 sene böyle 6-7 sene neyse burada bir deneyimleyip bu havayı da bu soluyup aynı zamanda bir de şey de kazanıyorsunuz. Yani eski Google çalışanı da oluyorsunuz, ex-Googler diye. Bu da ekstradan bildiğiniz bir kolej mevzu şey gibi. Ya bir Harvard'a gidiyormuş gibi, bir Stanford'a gidiyormuş gibi ileride girişimlerinizde yatırım ararken sizi bir nokta ileriye taşıyabiliyor. Çünkü diyor ki yatırımcılar vesaire, zaten sen eskiden Google'da çalışmışsın 3-5 yıl işte veya buna benzer firmalarda, sonuçta işleyen sistemi vesaire o anlayabiliyorsun gibisinden.
yapabiliyorlar. Bu da bayağı sağlam olur yani. Genel olarak böyleydi arkadaşlar. Yani genel olarak gördünüz aslında kampüsün nasıl olduğunu. Burası San Francisco tarafı. Mesela Zürih'te işte örnek veriyorum veya Londra'da veya İrlanda'da, Dublin'de vesaire. Tabii hepsinin farklı farklı kendine ait bir atmosferi var ama o Google kültürünü her birinde yansıtıyorlar. Türkiye'de de öyle. Türkiye'nin kampüsünü yaklaşık 4-5 sene önce gezen YouTube'da bazı videolar vardı. Bu oradan bulabilirsiniz. Ben şimdi bir de şunu göstereceğim size. Maaşlar nasıl Google'da? Şimdi hemen onun için bir site var arkadaşlar. Bakabilirsiniz oradan. Kendiniz de düzgün bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Şimdi yazılım mühendisliği tarafından baktığımızda az önceki arkadaşımız yazılım mühendisiydi. Ortalama olarak şimdi level 3, level 4, level 5, level 6 diye şeyler var. Leveller var. İlk başta giriş olarak level 3'ten başlıyorsunuz ve zamanla o tecrübeyi aldıkça artırılıyor ve işte senior oluyorsunuz vesaire. Ortalama olarak 189K diyor. Yani 189 bin dolar. Tabii bu diyorum ya, mesela Londra'da farklı olabiliyor, San Francisco'da farklı olabiliyor. Her tarafta farklı oluyor. Ama ortalama olarak ilk başta giriş maaşları arkadaşlar 140 bin dolardan başlıyor. 220 bin dolara kadar değişiyor. Burada da ortalama zaten söylemiş. Size stok veriyorlar. Yani bunlar hisse değeri 40 bin dolarlık kadar bir hisse veriyorlar anladığım kadarıyla. 20 bin dolarlık da bir bonus var. Bakın bu şu 190 bin dolar ama şu var. Yani vergi çıkartılmadan. Şimdi her ülkenin vergi dilimlendirmesi farklı. Belki %40'ı vergiye gidebilir bunların. Yani 60-70 bin dolarlara düşebilir. Buradaki şey sade maaştan bahsediyorum. Böyle gördüğünüz gibi yani ve şunu söyleyeyim, etrafınızda hep zeki insanlar ki genelde zaten top üniversitelerden çıkma insanlar, işte örnek veriyorum Stanford, örnek veriyorum Berkeley, örnek veriyorum UCLA işte veya MIT vesaire. Top insanlarla beraber çalışıyorsunuz. Size her türlü imkan sağlanıyor ve maaşınız vesaire de güzel. Aslında 5-6 yıllık bir deneyim, 3-4 yıllık bir deneyim veya buna benzer hiç de fena değil. Önemli olan buralara nasıl girebilmek, buralara nasıl ulaşabilmek bu seviyeye. İşte önemli olan asıl o noktada bizim yapabileceklerimiz. Belki bunun için ekstra bir video çekebilirim. Çünkü orada nasıl olabilir? O videoda Google'da çalışan arkadaşları alabilirim videoya ki onlar kendi deneyimlerini anlatabilir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Intern olarak yani stajyer olarak Google'da kaç para maaş alıyorlar? Ben okuduğum çoğu kaynakta şeyi gördüm.
En son eline geçen 32 ile 40 bin dolar arasında para. Yani şey geçtikten sonra, vergi geçtikten sonra 4 yıl önce bir forumda okumuştum. 4 yıl önce haftalık olarak 1700 dolar alıyorlarmış. Ama tabii bu şey vergi kesilmeden önceki hali. Vergi kesildikten sonra düşüyor. Ortalama olarak elime geçen 32 bin dolar diyordu. Yaklaşık 14 haftalık bir stajın sonucunda diyordu. 40 bin dolar desek biz buna şu anki düzende. 40 bin dolar ne yapıyor arkadaşlar? 8 ile çarptığımızda 320 bin lira falan yapıyor. Yani <laughs> tabii çok farklı. Mükemmel deneyim. Dediğim gibi önemli olan bizler buralara nasıl girebiliriz? Bizim için önemli olan şey bu. Çalışıp çabalayıp top böyle firmalara Türklerden çok fazla insanı sokmamız lazım. Çok da insan var, yetenekli gençlerimiz var ama maalesef değerlendiremiyoruz bunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.